Ha, sen gecenin köründe çık abi. Anladın mı? Çalış gel buraya. Burada led döşe. Değil mi böyle ya? <laughs>
Emektir o hayır. Ne diyor? Emektir baba diyor ya hani. Aynı onun gibi işte.
Vallahi emek ya. Baksana. İşten çıktın geldin bizim için burada led döşüyorsun. Evet arkadaşlar, çalışmalar devam ediyor.
Şunları da alsam.
Bakalım inşallah çok daha güzel olacak. Mehmet abi vallahi gelmiş uğraşıyor burada. Allah razı olsun kendisinden tekrardan. Bakalım bitince de güzel bir inşallah video çekeceğiz beraber. Evet arkadaşlar, üretimhaneyi sonunda <laughs> hallettik, kurduk. Yani aşırı bir şekilde yoruldum. Anlatmama gerek yok yani. Bitik durumdayım arkadaşlar. Ama çok güzel oldu. Şöyle on altı kafes kurdum. Sağ olsun Mehmet abi de buradan ona da selam olsun. Ledleri döşedi. Bayağı bir işçilik var arkadaşlar. Yani böyle bir yorulduğumu hatırlamıyorum açıkçası. Görüyorsunuz tek tek ledleri döşedik beraber. Sağ olsun kanalı bile çekti kendisi. Allah ondan tekrardan razı olsun. Bizi de yolda bırakmadı. Ben böyle şeyleri şeyden pek anlamıyorum arkadaşlar. Sağ olsun kendisi bize yardımcı oldu. Bakalım yetmezse büyük ihtimalle şu alta birer tane daha kafes atarım. yirmi takıma çıkartırım. Yani yetmezse takım sayım, ee, öyle düşünüyorum. Bakıcı sayılarını biraz arttırabilirim. Biliyorsunuz malum üst vasıflarda bu çok önemli. Yerimizi hallettik. Kafeslerimizi hallettik. İçerinde şu an ne kaldı arkadaşlar? Kuşlarımızı hazırlayıp erkeklerimizi teklemek. Bakalım nasip sonunda yapacağız. Göndereceğim erkekler var. Şu erkeği göndereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkaya kaçan. Onun yanındakini de göndereceğim. Elimde çok fazla olduğu için vereceğim arkadaşlar. İsteyen varsa ulaşabilir. O iki erkeği göndereceğim. O kuşlarımızı şimdi birazdan tekleyeceğim. Sonra tekledikten sonra onları tek tek videolarını çekeceğim. Size hem onu izleteyim. Güzel bir şekilde oğullarımızı görün. Onlar da bakalım artık hazırlansınlar. Malum bir dahaki ay eşleme olacak Ekim'de. Nasipse. Yani çok mükemmel bir görüntü oldu açıkçası. Işıklar ışıklar muazzam bir görüntü var. Şuraya dolap gelecek. Bu malzemenin hepsi dolabın içinde olacak nasipse. Yani böyle bir görüntü olmayacak. Ama burası tertemiz olacak. Birileri geldi ama şurayı uzatacağım arkadaşlar, lavaboyu şuraya kadar. Yani düz bir şey yapacağım. Üzerine ilaçlarımı falan büyük ihtimal ilaç mama hazırlarken orada hazırlayacağım. Bu ledi buradan alacağım arkadaşlar. Bu o duvarda olacak, o arada olacak yukarıda. Onu oraya koyacağım. Hani bu stüdyo kafesim orada olacak. Burada kalmayacak artık. Veya buraya dolap yaptırdığım zaman dolabın yanına da yapabilirim. Tam emin değilim ama. Yani kafes dizaynımız bu şekilde zaten görüyorsunuz. Seba kafesler aldık. Tel görüyorsunuz. Kompozitler, mompozitler. Bayağı bir uğraştık. Allah'ın izniyle biz buradan güzel güzel yavru almaya başlarız. Ben şimdi kuşlarımızı tekleyeyim. Ondan sonra güzel bir kuşlarımızın videosunu çekelim. Ondan sonraki bir dahaki videoda zaten arkadaşlar Ekim'e doğru nasipse kuşlarımızı eşlediğimiz zaman güzel bir video çekeriz. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı tekledim. Şimdi yavaştan kuşlarımızı göstereyim. Bayağı yoruldum.
Baya baya yani. Acayip yoruldum şimdi. Michel Reis geri geldi. Bilenler bilir Michel Baba'yı. Yavrusunu da bu sezon çalışacağım. Yavrusunu da birazdan göstereceğim. Muazzam bir Texas kendisi. Zafer abimizden aldığımız spangle'ımızı da tekledik. Bir maşallah lütfen eksik etmeyin. Bilenler bilir arkadaşlar. Levsik bir tane oğlumuz var burada, tosunumuz. Çok güzel yavrularını aldım zamanında. Allah nasip ederse bu sezon güzel bir vasıflı kuşa vurup daha iyi yavru almanın peşindeyim. Şöyle bir tosunumuz da burada. Bakalım bundan da inşallah bu sezon güzel yavruları bekliyorum. Yüzümüzü kara çıkarmayacak inşallah tosunumuz. Sonracığıma Jidet Baba'nın Vedarı iftarı oğluşu. Benim kümesimin reisi burada duruyor. İnşallah bu sezonda bundan güzel yavrular alacağız. Geçen sezon biraz tecrübesizdi arkadaşlar. Fazla yavrusunu alamadık. Bu sezon inşallah alacağız. Güzel bir spangle'ımız burada. Gri Salıcı oğlumuz da burada. Bu tosuncuklarına güzel bir yavru alacağız. Geçen sene yetişmedi. Sezonun son yavrusuydu. Bu sezon inşallah güzel yavru alacağız. Sonracıma burada Samet Üstün bilezikli bir tane tosunumuz var. Bu sezon bununla çalışacağız. Bakalım güzel muazzam yavruları bekliyorum. Süleyman Bulur bilezikli bir tane oğluşumuz da burada var arkadaşlar. Bu sezon farkındaysanız bayağı renk kuşu çalışıyorum. Genelde mor güzel bir spangle zaten görüyorsunuz. İnşallah güzel yavrular almak nasip olur. Sonracıma burada o gösterdiğim arkadaşlar Miçel Reis'in oğlu. Bu sezon çalışacak inşallah. Şöyle güzel bir tosuncuğum var. İnşallah bunu çalışacağım. Sonracıma Gürsel abimizden getirdiğimiz gri bir tosunum var. Allah nasip ederse güzel yavrularını almayacağım. İnşallah güzel bir dişi getirdim ona da. Güzel bir eşlemeyle güzel bir yavru alacağım. Sefa Erdoğan bilezikli şöyle bir oluşumuz var. Nasipse bu sezonda bunu çalışacağız. Güzel yavruları inşallah alırız. Sonracıma buradan tekrardan kendisine selam olsun Mehmet kardeşime. Adam adamın dibidir kendisi. Hem geldi salmaları yaptı, hem bizimle uğraştı. Şöyle bakıcı da getirdi. Sağ olsun desteğini hiç eksik etmiyor. Biz de ondan etmeyeceğiz. Hele yavru almaya başlayalım. Buradan inşallah kendisine güzel güzel yavruları yığacağız oraya inşallah. Sonracıma geçen sezon biliyorsunuz arkadaşlar bu bebişlerle mor yavrular alıyorduk. Geçen sezon bu arkadaşlar mor yavrular alıyorduk arkadaşlar. Bilen bilir. İnşallah bu sezonda güzel güzel mor yavrularını alacağız. Sonra Baybars reisimiz öldü ama oğluşu bizde. Şöyle bir tosunum da burada. Bundan da inşallah bu sezon güzel yavrular alacağız. Babasını <laughs> utandırmayacağız inşallah. Muazzam bir erkek. Sonracıma burada Napolyon. Bakmayın böyle ufak tefek durduğuna, mermi gibidir. Yani kendisi geçen sezonun en çok yavru veren takımıdır. Allah başımızdan eksik etmesin yani. on numara bir takım. İş, alt Texas kanı vardır. Alttan Texas yavru da geliyordu. Bir tane de kızını göstereceğim birazdan. Gene Mehmet kardeşimiz sağ olsun bakıcı bir takım daha destek verdi bize. İki takım bakıcımız oldu.
Normalde iki takım, üç takım daha var da bu alt tarafa koyacak mıyım, koymayacak mıyım emin olmadığım için bakalım duruma göre değerlendirme yapacağım açıkçası. Sonracıma salmamızda eş bekleyen. Şöyle gösterelim. Bu arkadaşlar satılıkta arkadaşlar. Bu arkadaşı vereceğim. Yanındaki zaten gidiyor Bandırma'ya. Buradan abi selam olsun, Bandırma'ya göndereceğim. En diptekini zaten Anıl abiye verdik. Kendi yavrum. Yoksa bunu bu sezon çalışacaktım. Muazzam bir erkek. Sonracıma Anıl abiye şöyle, yok bu Anıl abiye bakayım. Evet, Konrades'i verdik. Konrades'i Anıl abiye göndereceğiz. Sefa abiden gelmeydi bu da. İbrahim Kuşçu abimizden gelen bebişimiz ilk tüyüne girdi. Nasipse sezonun sonuna yetişecek. Sonracıma burada Fatih abinin erkeği var. Bunu Fatih abi geri alacak. Burada bakıcı jumbo takımım var. İki takım. Onları da çalışacağım inşallah. En dipteki arkadaş da zaten e, Jilet Reis'in oğlu. Daha ilk günde onun bayağı zamanı var. Bekleyeceğiz. Onun altındaki bizim tosunumuz bu çok güzel yavrular veriyor. Zafer abiden gelme. Zafer Tanrı verdi. Buradan da kendisine selam olsun. on numara insandır. Yani ne dediyse hepsi birebir çıktı. Onun kuşu da muazzam yavru veriyor. Bakmayın böyle durduğuna. Sonracığıma dişilerimi göstereyim. Evet, şimdi bu dişi yeni geldi arkadaşlar. Mehmet kardeşimizden transferimiz. Vedat Mut Bilezikli. Vedat abiye de selam olsun. İnşallah dişilerimizi bu sezon güzel eşlemelerle yapacağız. Şöyle dişlerim. Bu arkadaşlar Napolyon Reis'in yavrusu demiştim ya arkadaşlar ilk günde bu hayvanda. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de merak ediyorum. Yani güzel eşlemeler olacak inşallah bu sezon dişlerimizi görüyorsunuz zaten. Muazzam dişiler var. Allah utandırmasın inşallah. Güzel yavru almayı nasip etsin. Herkese bol bereketli sezon olur inşallah. Herkes bol bol yavru olur. İnşallah kümesler yavruyla dolar. Anlatmak istediğim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız Instagram sayfamı takip ederseniz de çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.